Merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle ailece bir sofrada toplanıp yemek yemenin çocuklarımıza neler kattığını, onların başarısında nasıl bir etkisinin olduğunu konuşacağız. Bir yemek sadece yemek değildir. Yemek değilse nedir? Hazırsanız hadi başlayalım. Çocukluğumdan hatırladığım güzel zamanların içinde hep bir sofra var. Bu sofra öyle muhteşem değil, eksiği gediği var. Belki çok özel de değil, vasat diyebileceğimiz yemekler. Ama mutlu anlarımda tüm ailemin birlikte oturduğu bir sofra var. Bu sofrayı, evde yapılan yemeği ve hep birlikte bir masanın etrafında toplanmanın birleştirici, iyileştirici gücünü hala hatırlıyorum. Harvard'da profesör olan Ann Fisher şöyle demiş. Bir aile terapisti olarak ailelere benimle bir saat geçirmek yerine eve gidin ve birlikte bir akşam yemeği yiyin diyorum. Aile yemekleri hakkında yapılan 20 yıllık araştırmaların sonucunda birlikte sofraya oturmanın beyin, beden ve ruh sağlığına iyi geldiği ortaya çıkıyor. Ann Fishel, küçük çocukların yemek zamanında yapılan konuşmalar aracılığıyla öğrendiği kelimelerin onlara sesli kitap okuduğumuzda öğrendiklerinden daha fazla olduğunu söylüyor. Okul öncesinde çocuklarımıza kitap okumaya çok önem veriyoruz ve biliyoruz ki onlara kitap okumamız onların kelime hazinelerini geliştiriyor. Bu kanıtlanmış bir bilgi artık. Düşünün ki birlikte yemek yemek okumaktan da ileri bir katkı sağlıyor. Kelime haznesi geniş olan çocuklarsa daha erken ve daha kolay okumayı öğreniyorlar. Bir de aşina oldukları kelimeler karşılarına çıktığında okuduğunu anlama oranları artıyor. Yani birlikte ailecek yemek yemenin çocukların okumayı öğrenmesinde büyük bir etkisi var. Okul çağı çocuklarında düzenli yemek zamanı buluşmalarının akademik başarılarına da birebir etki ettiği tespit edilmiş. Ayrıca başarılı olmalarında aileleriyle yemek yemelerinin okulda vakit geçirmeleri, ödev yapmaları ya da sanat faaliyetlerine katılmalarından da etkili olduğu görülüyor. Aileleriyle yemek yeme sıklığı ile akademik başarı arasında da ciddi bir bağ olduğu keşfedilmiş. Bir de büyük çocuklarda yani ergenlerde kötü alışkanlıkların daha az görüldüğü, geleceğe daha pozitif baktıkları tespit ediliyor. Haftada en az 5 kere aileleriyle yemek yiyen çocukların başarı oranları yüksek, obezite ve depresyon risklerinin ise görece daha az olduğu tespit edilmiş. Ancak tabii mesele sadece aynı sofrada oturmak değil. Ortam gerginse, çocuklar kendi aralarında ya da ebeveynlerden biriyle kavga halindeyse, kimsenin birbirine odaklanacak hali yoksa ya da en basiti yemek sırasında televizyon açıksa bütün bu faaliyetlerden bahsetmek mümkün değil. Televizyon açık olduğunda sohbet edilmediği gibi özellikle küçük çocuklarda ne yedikleri ve ne kadar yediklerini algılayamadıkları için normal kiloların üzerine çıktıkları görülüyor. Dolayısıyla hem bedensel hem de ruhsal sağlığa bu tür yemeklerin katkısı yok. Akşam yemeği sağlık açısından kahvaltı kadar yüceltilmiş olmasa da aile ilişkileri açısından en önemli öğündür. Bir kere tüm gün ne yaşandıysa yaşanmış, herkes dönüp dolaşıp yuvasına gelmiştir.
Eve bazen yaralı bereli, bazen güçlü kuvvetli döneriz. Akşam yemeğinde tüm gün başımızdan neler geçtiğini konuşma fırsatı buluruz. Peki ne yapalım da şöyle güzel, dolu dolu bir sohbet olsun? Akşam yemeğinde sohbeti nasıl başlatabiliriz? Çocuklara neler sorabiliriz? Onlardan neler alabilir? Onlara neler verebiliriz? 1. Bugüne 10 üzerinden puan versen kaç verirdin, neden? Diye sormak ve soruyu bütün aile bireylerinin cevaplaması. Bu tüm günün değerlendirmesini yapmak için çok anlamlı bir soru. Hepimiz çocukların dışarıdaki ya da okuldaki hayatları hakkında çok bilgi vermek istemediklerini biliyoruz. Bu soruyla genel bir bilgi alabiliriz. 2. Bugün teneffüste hangi oyunları oynadınız? Sohbete çocukların evet hayırla cevap verebileceği kapalı uçlu sorularla girmemeye özen göstermek lazım. Genellikle bugün okul nasıldı dediğimizde iyi, bugün okul iyi miydi dediğimizde ise evet cevabını alıyoruz. Dolayısıyla konuşma orada kesiliveriyor. Bunun yerine bugün teneffüste hangi oyunları oynadınız? Ya da çocuğunuzun yaş grubuna uygun bunun gibi bir sorunun cevabını alırken oynayıp oynamadığı, teneffüse çıkıp çıkmadığı ya da keyifli olup olmadığına dair birçok ipucu yakalayabiliriz. Bir gün önceden okulda yapmayı planladığı bir etkinlik ya da ödev sonucuyla ilgili duygularını da içeren, yani nasıl hissettiğiyle ilgili konuşmak da çocuğun duygularının anlaşıldığı ve kabul gördüğünü gösterecektir. 3. Bugün öğrendiklerin içinde senin için en önemlisi hangisiydi? Bu çocuğun ilgi alanlarını ve neyin onun için sıkıcı olduğunu keşfetmemiz için önemli bir soru. Dikkatini en çok ne çekti? Matematikte onu bir şey şaşırttı mı? Ya da sosyal konulara yaklaşımı nasıl? Sanat derslerinde kendine ne katmış? Soruların hepsine bir cevap alabileceğiz. Belki de tamamen kopuk ve ilgisiz bir gün geçirdi. Bunu da öğrenebileceğiz. 4. Bugün çok garip bir şey oldu, size anlatayım mı? Bu soru ebeveynin de işin içine katılarak akşam yemeğini bir sorgu ortamından çıkarması için bir fırsat. Bu sohbette çocuğumuz bizim de insan olduğumuzu, zorlandığımız, şaşırdığımız, heyecanlandığımız şeyler olduğunu, bunun hayat olduğunu görür. Özellikle babaların bu sohbete çok şey katacağını düşünüyorum. Çocuk psikoloğu Susan Bartel bu şekilde çocuğun başkalarının hayatını da önemsemeyi öğreneceğini söylüyor. Mesela ben iş yerinden canımı sıkan ve bocaladığım bir konuyu evde anlatırken kızım çok ilgiyle dinliyor. Üstüne bir de ertesi günlerde konuyu takip edip o mesele çözüldü mü, ne yaptın, nasıl çözdün diye soruyor. Düştüğümüz zamanları çocuğumuzla paylaşmamız bizi onun gözünde zayıf göstermez, aksine onun gözünde daha bütün bir insan yapar. 5. Doydun mu? Diyetisyen ve çocuk beslenme uzmanı Jill Castle, açlık, dolgunluk ve memnuniyet hakkında konuşmak çocukların iştahının farkında olmasına yardımcı olur diyor. O tabağın hepsi bitecek ya da şu kadar kaşık daha al demek çocuklarda doyma bilincinin gelişmesini engelliyor. Bu soru akşam yemeklerinde sakince yemek ve bedeninin ihtiyaçlarının farkında olmakla ilgili güzel bir sohbet sorusuna dönüşebilir. Bir de yemeğe sadece yemek açısından bakılmamalı.
Bir yemekte tat, koku, doku her şey var. Yemekte merak da var. Mesela içinde neler var, bunu ilk kim yapmış, mantarı ilk kim bulup da böyle pişirdi ve daha birçok soru. Buradan bir oyun bile çıkar. Diyelim ki o akşam sofrada yeşil ağırlıklı bir yemek var. Yeşil renkli başka yemekler neler? Kim kaç tane sayacak? Ya da kırmızı renkli ya da içinde en çok renk barındıran yemekleri düşünelim gibi oyunlarda oynanabilir. Bir yemek sadece yemek değildir. İmkanlarla ilgili de değildir. Herkesin o sofraya oturması ve birbirini gözetmesi, merak etmesi, sevmesiyle ilgilidir. Ve mucizevi bir şekilde de bu kadar kolay bir şey aile içinde iletişimimizi ve sevgimizi artırır. Hem beynimizi, hem bedenimizi, hem ruhumuzu hem de aile ilişkilerimizi besler. Sohbeti sonlandırmadan önce bahsettiğim araştırmaların detaylarını görmek isterseniz linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Siz de akşam yemeklerinde çocuğunuza sorduğunuz ve güzel cevaplar aldığınız sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Umarım bol muhabbetli, lezzetli, sevgi dolu sofralar kurarsınız. Ailenizle birlikte afiyet, bal, şeker olsun. Sevgiler.